Merhabalar sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz on üç Ekim iki bin yirmi bir tarihinde liseler arası nakillerle alakalı yapılan, e, değişikliklerle ilgili. Aslında Ekim ayından bu yana, e, videoyu çoktan çekmiş olmam gerekiyordu ama yoğunluktan dolayı anca toparlayabildim. Çünkü biraz, e, yoğun bir video olacak. E, anlaşılır olması için de bayağı bir uğraştım. E, umarım faydalı olur. E, gördüğünüz gibi birkaç başlık altında topladım. E, her başlıkla ilgili kısa kısa bilgi vermeye çalışacağım. E, isterseniz hemen videoya başlayalım. Şimdi ilk olarak Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, proje okulu olan Anadolu liseleri, e, Anadolu liseleri, bunların birbirleri arasındaki nakilleri nasıl yapılacağı, bunların farklı okul türlerinden bunlara nasıl nakil yapılacağı ile ilgili konuşacağız. Proje okulu kapsamındaki Anadolu İmam Hatip liselerine diğer okul türlerinden nasıl nakil yapılacağını, meslek liselerine diğer okul türlerinden nasıl nakil yapılacağını ve meslek lisesinden yine bir meslek lisesine naklin nasıl yapılacağını ve son olarak da en önemli yerlerden biri bu aslında. Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okulların kriterlerinde bir değişiklik oldu. Küçük bir değişiklik ama küçük de olsa bizim için önemli bir değişiklik. Bundan kısaca bahsedip videoyu bitireceğiz. İlk maddemizle hemen başlayalım. Şimdi fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, proje okulu olan Anadolu liseleri ve Anadolu liseleri bakın. Bu dört kategoriyi göz önüne alıyoruz. Bu kategorinin içerisine İmam Hatip liselerini ya da meslek liselerini katmıyoruz. Bunları katmadan, e, bunların birbirleriyle arasında nakiller nasıl yapılacak? Şimdi videoyu ben, e, daha iyi anlamanız için eski madde ve yeni madde olarak <clears throat> karşılaştırarak göstereceğim ki hani farkı görebilin diye. Şimdi eski maddeye göre e, normalde, e, Fen Lisesi, Sosyal Bilimler, Proje Okulu Anadolu Liselerinden sadece Anadolu Liselerine her sınıf seviyesinde geçiş yapılıyordu. Bunların birbirleri arasında böyle bir durum yoktu. Ama yeni maddeye göre, yani on üç Ekim'deki maddeye göre artık Fen Liseleri, Sosyal Bilimler, Proje Okulu olan Anadolu Liseleri ve Anadolu Liselerinin hepsinin birbirleri arasında her sınıf seviyesinde geçişi yapabilece-, yapılabilecek. Ne demek bu yani? Biraz daha açık bir şekilde bakarsak bu şekilde dört tane kategorimiz var. Fen Lisesi, Sosyal Bilimler, Proje Okulu olan Anadolu Liseleri ve Anadolu Liseleri. Tekrar söylüyorum. Bu dörtlünün içerisine, e, meslek liseleri ve, e, Anadolu İmam Hatip Liseleri dahil değil. Bu dörtlünün gördüğünüz gibi her birinin herhangi bir diğeriyle birbirleri arasında her sınıf seviyesinde artık geçişi yapılabilecek.
Geldik diğer duruma. Peki bu liselere diğer okul türlerinden nasıl nakil yapılacak? Mesela işte Anadolu İmam Hatip'ten veya meslek lisesinden vesaire başka bir okuldan nakil nasıl yapılacak? Buna bakalım. Önceki maddeye göre herhangi okul, herhangi iki okul türü arasında e, boş kontenjan ve merkezi sınav puan üstünlüğüne göre sınıf atlatma işlemleri yapılıyordu. onuncu sınıftan mezun olan bir öğrenci on birinci sınıfa geçtiğindeki Ağustos ayının sonuna kadar nakli yapılabiliyordu. Şimdi yeni maddeye bakacağız. Buraya biraz dikkat etmemiz lazım. Ayrı ayrı kategorize ederek anlatmaya çalışacağım. Şimdi yeni maddeye göre okul türleri arasında boş kontenjan ve merkezi sınav puanı üstünlüğüne göre demin bahsettiğimiz dört kategori, yani Fen Lisesi, Sosyal Bilimler, Proje Okulu, Anadolu Liseleri, bunlara diğer okul türlerinden sınıf atlatma işlemi yapıldıktan sonra, şimdi şöyle bir çizelge hazırladım size. dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on bir, on iki, bir ve ikinci dönem diye ayırdım. Videonun geriye kalanında da hep bu çizelge üzerinden hangi aralıkta neye göre nakil yapılıyor bunları teker teker her durum için anlatacağım size. Şimdi bu duruma bakacak olursak bu liselere farklı okul türlerinden on ikinci sınıfa geçilen Ağustos ayının sonuna kadar nakil yapılabiliyor. Yani eskiden olduğu gibi on birinci sınıfa geçtiğimiz Ağustos ayına kadar değil, artık on ikinci sınıfa geçilen Ağustos ayının sonuna kadar, yani gördüğünüz gibi dokuzuncu sınıftan başlıyor, onuncu sınıf, on birinci sınıf, on ikinci sınıf, on ikinci sınıfın şuradaki Ağustos ayının sonuna kadar e, nakil ve geçiş yapılabiliyor. Yalnız şu şartla, e, muhtemelen buraya geçtiğinizde eksik aldığınız ya da hiç almadığınız dersler olabilecek. Bunlardan sorumlu olarak geçme şartı var. Yalnız buna dikkat edin. Örnek veriyorum, bu bir seçmeli ders olabilir ya da bir ana ders farklı sayıda görmüşsünüzdür. Örneğin bir X dersi o okulda dört saat görülüyordur. Siz kendi okulunuzda üç saat görmüşsünüzdür mesela. Bu durumda o aradaki bir farklılık, bir saatlik fark size sorumluluk olarak yansıyacaktır. Sorumlu olmak şartıyla bu şekilde geçişinizi yapabiliyorsunuz bu okullara. Aklınızda bulunsun. Şimdi bu dört kategorimizde. <coughs> Geldik proje okulu kapsamındaki Anadolu İmam Hatip liselerinin diğer okul türlerinden nasıl geçiş yapılacak? Yani siz farklı bir okul türündesiniz. Anadolu İmam Hatip liselerine geçiş yapmak istiyorsunuz. O zaman nasıl bir yol izlemeniz lazım? Bakalım. Yine aynı çizelge üzerinden anlatacağım. Dönemlere ayırıyoruz. Burada dikkat ederseniz dokuzuncu sınıf ve onuncu sınıf için geçerli. dokuzuncu ve onuncu sınıftan bir üst sınıfa geçtiğimizde Ağustos ayına kadar, yani şuraya kadar, yani on birinci sınıfa geçmeden önce Ağustos ayının Ağustos ayına kadar eğer geçişiniz yapılırsa sadece eksik derslerinizden sorumlu olarak rahatlıkla Anadolu İmam Hatip liselerine geçiş yapabiliyorsunuz. Eğer on birinci sınıftaysanız on birinci sınıfa başladığınız Eylül ayıyla on birinci sınıfı bitirdiğiniz e, Ağustos ayı arasında gösterdiğim zaman aralığında bir başvuru yaparsanız şayet yine alt sınıflara ait meslek lise, e, derslerinden sorumlu olarak geçiyorsunuz ya da bir yıl öğrenim hakkını kullanmamış sayıyorsunuz ve e, önün, önünüzdeki sene alacağınız e, meslek eğitiminden başarılı olmak şartıyla e, bu şekilde okula geçişinizi sağlayabiliyorsunuz. Meslek liselerine diğer okul türlerinden nasıl geçiş yapıyoruz? Bu kısım biraz karışacak şimdi. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneriyorum. Çok çok sorulan bir soru meslek liselerinin durumu. E, şimdi meslek liselerine diğer okul türlerinden geçiş yaparken en basit e, zaman şu zaman söyleyeyim. dokuzuncu sınıfın birinci dönem sonuna kadar sürekli istediğiniz okuldan herhangi bir e, meslek lisesine geçiş yapabiliyorsunuz. Tabii onun da belli bir zaman aralığı var. E, diğer videolarımda anlatmıştım. E, meslek liselerine başlandığında bir e, seçim zamanı oluyor. E, o seçim zamanından sonra başlıyor onların nakilleri. Ona da dikkat edin. Direkt e, Eylül ayı ile beraber hemen başlamıyor. Ekim e, ayı içerisinde falan başlaması lazım. Ona dikkat etmeniz lazım. Diyelim ki bunu kaçırdınız. Daha sonrasında yani dokuzuncu sınıfın ikinci dönemi ile onuncu sınıfın birinci döneminin sonuna kadar ki bu aralıkta, bakın işaretlediğim bu aralıkta başvuru yapıyorsanız eğer dokuzuncu sınıftaki meslek derslerinden sorumlu olmak şartıyla yine sorumlu dersleriniz kalıyor. Meslek derslerinden sorumlu olmak şartıyla meslek lisesine yine geçiş yapabiliyorsunuz. Daha sonrasına bırakırsanız yani onuncu sınıfın ikinci dönemi içerisinde e, ve Eylül dahil olmak üzere on birinci sınıfa geçtiğiniz Eylül ayının sonuna kadar yine burada dikkat etmeniz gereken bir nokta dokuzuncu sınıf meslek derslerinden sorumlu olarak onuncu sınıf meslek derslerinden bir yıl sonraki yaz telafi eğitimine girmek şartıyla bu şekilde yani onuncu sınıfın ikinci dönemine kaldığınız anda onuncu sınıf meslek derslerini peşinden gelecek olan yaz ayındaki telafi eğitimiyle beraber ancak geçişini yapabiliyorsunuz. Zaten e, hangi meslek lisesine gittiyseniz o meslek lisesi size e, bu şekilde bir yaz telafi programı verecektir. Ona e, dikkat ederek o derslerden e, geçiş yapabilirsiniz. Diyelim ki daha da sonraya bıraktık. on birinci sınıfa kaldı. on birinci sınıfa kaldıysa şayet bu durumda ne yapacağız?
Bu durumda on birinci sınıfa geçtiğimiz Ekim, yani şurada Eylül sonuna kadar demiştik. Eğer Ekim'den itibaren e, istiyorsanız naklinizi, o zaman da dokuzuncu sınıf meslek derslerinden yine sorumlu olarak geçiyorsunuz. onuncu sınıf meslek derslerinden bir sonraki yaz telafi eğitimine giriyorsunuz. E, on birinci sınıfın da dersleri eklenmiş oldu. on birinci sınıf meslek derslerini görmemiş sayılarak e, okula geçişiniz e, yapılıyor. Meslek derslerini görmemiş sayılıyorsunuz on birinci sınıf. Herhangi bir meslek lisesinden başka bir meslek lisesine nasıl nakil yapacağız? Buna bakalım. Eski maddeye göre şöyle bir durum söz konusuydu. Meslek lisesi arasında eğer alan, uygun alan ve dal varsa her sınıf seviyesinde sürekli geçiliyordu. Alan ya da dal bulunmaması halinde alan değiştirerek onuncu sınıfın birinci dönemine, aynı alanda dal değiştirerek on birinci sınıfın birinci dönemine kadar yapılabiliyordu. Ama şu anda bu şekilde değil. Yenisi şöyle der. Yine e, alan ve dal e, bulunmak kaydıyla kendi arasında her sınıf seviyesinde sürekli yapılabiliyor. Alan ya da dal bulunmaması halinde ise burada bir değişikliğimiz var. Alan değiştirerek sadece dokuzuncu sınıfın birinci dönem sonuna kadar, alan ya da dal değiştirerek onuncu sınıfın birinci dönem sonuna kadar meslek lisesinden bir başka meslek lisesine nakliniz gerçekleştirilebiliyor. Burada gördüğünüz gibi bir değişiklik yine söz konusu. Yine bir farklı madde açısından karşılaştırmak istedim. Yine sınavsız öğrenci alan okullar ve özel öğretim kurumlarından bu okullara nasıl yapılacak? Genel olarak merkezi sınav puanı alan okullar için konuşuyorum. Kontenjan ve merkezi sınav puanı üstünlüğüne göre aynı tür okullara yine her sınıf seviyesinde farklı tür okullara yine on birinci sınıfa geçmiş olan öğrenciler Ağustos ayı sonuna kadar yapabiliyordu nakil. Ee, yeni maddeye göre yine e, bu e, Ç bendi hükümlerine göre dediği, az önce hatırlarsanız şekil üzerinde anlatmıştım teker teker. Fen Lisesi, Anadolu Lisesi'ne vesaire nasıl geçiş yapılır, İmam Hatip'e nasıl geçiş yapılır, mesleğe nasıl geçiş yapılır şeklinde. Aynı oradaki anlattığımız bütün şartlar sınavsız öğrenci alan bir okuldan, özel öğretim kurumlarından aynı şekilde bu okullara geçiş yapmak isteyen öğrenciler için geçerli. Az önce anlattıklarımı dinleyerek buna karar verebilirsiniz. Yine bir eski maddemiz mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarının yetenek, yetenek, mülakat ve beden yeterliliği sınavı ile öğrenci alınan dallarına normalde diğer alan ve ortaöğretim kurumlarına nakil ve geçiş yapılmıyordu. Ama yeni değişikliğe göre bu dal, bu alanlara diğer alan ve ortaöğretim kurumlarının hazırlık, dokuzuncu ve onuncu sınıflarından ilgili alana kayıt koşulları esas alınarak Eylül ve Ekim aylarının son haftasında yine aynı usulle yapılacak bir değerlendirme ile e, nakil ve geçiş artık yapılabiliyor. Yani bunun önü açılmış oldu. Geldik son maddemize ve en önemli maddelerden birine. Merkezi sınav puanıyla, yani L G S puanıyla öğrenci alan e, bir okul e, ne gibi kriterlere sahipti? Ona bakalım. Şimdi eskiye göre hatırlarsanız e, merkezi sınav puanının e, eşitliğine bakılıyor. Şayet merkezi sınav puanı eğer eşitse yaşı küçük olana direkt öncelik veriliyordu. E, Diğer okullarda ise öncelikle başvuru kontenjandan çoksa, yani diyelim ki on başvuru var, kontenjan beş. Bu durumda bir O B P puan sıralamasına giriyorsunuz dokuzuncu sınıflar için. Öncelikle O B P'ye bakılıyor. O B P eşitse sekizinci sınıfa, o da eşitse yedinci sınıfa, o da eşitse altıncı sınıfa. Hala eşitse yaşı küçük olana bakılıyordu. onuncu, on bir ve on ikinci sınıflarda da sırasıyla bir önceki e, sınıfın yıl soru, yıl sonu başarı puanına, o eşitse bir öncekine, o eşitse bir öncekine, o şekilde geriye doğru gidiyordu. Ve yine eşitlik bozulmazsa yaşı küçük olana öncelik veriliyordu. Bu eskisi. Şimdi yenisinde şöyle bir değişiklik yapıldı. Merkezi sınav puanıyla diğer okulların, yani O B P ile alan e, okulların e, bir maddesi eşitlendi. Şöyle ki e, artık merkezi sınav puanıyla alan okullarda da öncelikle merkezi sınav puanına bakılacak. Eğer merkezi sınav puanı eşitse direkt olarak yaşa bakılmıyor. Aynı diğer okullarda olduğu gibi O B P'ye ve diğer şartlara bakılıyor. Biraz karmaşık olmuş olabilir şu an. Şöyle daha açık bir şekilde anlatacağım şimdi size. Diyelim ki siz merkezi sınavla öğrenci alan bir okula naklinizi almak istiyorsunuz. Diğer okulları da anlatacağım. Şimdi öncelikle merkezi sınav puanınıza bakılıyor. Diyelim ki A kişisiyle B kişisi merkezi sınav puanları eşit çıktı. Eskiden e, yaşı küçük olana direkt olarak öncelik veriliyordu. Şimdi ise gördüğünüz gibi eğer dokuzuncu sınıfsa bu öğrenci O B P'ye bakılacak. O eşitse sekiz, o eşitse yedi, o eşitse altıncı sınıf yıl sonu başarı puanına bakılacak öncelikle. Ya da on, on bir veya on ikinci sınıftaysanız da önce merkezi sınav puanınıza bakılıyor. Şayet eşitse sırayla bir önceki sınıfın yıl sonu başarı puanına bakılıyor. Yani örneğin on ikinci sınıfsa on bire, eşitse ona, dokuza diye devam ediyor. Ya da onuncu sınıfsa işte dokuzuncu sınıf diye devam ediyor. Bu şekilde O B, e, pardon, yıl son, bir önceki yılın yıl sonu başarı puanına bakılıyor. Şayet o da eşitse İşte bu durumda yaşı küçük olana öncelik veriliyor. Bir örnek verelim. A öğrencisiyle B öğrencisi bir okula başvurdu. dört yüz yetmiş puan, dört yüz yetmiş puan. E, merkezi sınav puanları eşit. Bu durumda diyelim ki dokuzuncu sınıf bu öğrenciler. O B P'lerine bakılıyor. Diyelim ki O B P'leri de eşit çıktı. sekize bakıldı, eşit çıktı. yediye bakıldı, eşit çıktı. altıya bakıldı, eşit çıktı. Son durumda artık yaşı küçük olana öncelik vermiş olunuyor. Aslında e, şu açıdan daha iyi. Direkt yaşı küçük olana öncelik vermektense merkezi puanı eşit olduğunda e, okulundaki başarı puanı yüksek olan bir adım öne geçmiş oluyor bu açıdan. Aslında bu e, ortaokulu daha yüksek puanla kapatmış öğrenciler için e, tabii ki avantaj. Aynı şekilde on, on bir ve on ikinci sınıflarda da yine e, lisede e, okul puanını ne kadar yüksek tuttuğuyla alakalı yine bir avantaj aslında. Diğer okullara gelecek olursak burada bir farklılık yok. Önceden olduğu gibi dokuzuncu sınıflarda burada tabii merkezi sınav puanına bakılmıyor. dokuzuncu sınıflarda önce ortaöğretim başarı puanı, sonra sekiz, yedi ve altıncı sınıf yıl sonu başarı puanlarına bakılıyor. Yine on, on bir, on iki ise bir önceki yılın başarı puanına bakılıyor. Hala eşitse yaşı küçük olana öncelik verilmiş olunuyor. E, bu noktada e, komşu kayıt alanıyla e, kayıt alanının bir farkı var mı vesaire şeklinde sorular çokça geliyor. Bunun da e, örnek üzerinde açıkladığım bir videoyu e, bu videom yayınlandıktan bir iki gün sonra e, açıklayıcı bir şekilde örnekler üzerinde anlatarak e, yeni bir video daha yayınlayacağım. E, takipte kalırsanız sevinirim. Umarım bu e, videom sizler için açıklayıcı olmuştur. E, eğer açıklayıcı olduğunu düşünüyorsanız e, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Ben de görmüş olayım ne kadar kişiye ulaşabilmişiz. E, bugünlük videomuz bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.